Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ağız alışkanlığıyla iyi akşamlar diyecektim. <laughs> Günaydın. Nasılsınız bugün? Çok ani oldu, yeterince duyuru olmadı ama güncel haberleri anında ve yerinde alalım istedik. O yüzden Profesör Doktor Gökalp Öner'e rica ettik. O da kırmadı bizi. Selamlar, selamlar. Nasılsınız? Bakalım kaç kişi girebilecek? Kimlerin haberi olacak? <laughs> Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun arkadaşlar. Yani kendi tedavinizle ilgili de olabilir ama daha çok bilgilendirme yapacak Gökalp Bey. Evet, evet, hocamızı bekliyoruz. Biz de bekliyoruz. Yok, dün akşam çok yorduk. Vallahi Gökalp Bey kendinden geçti. Yorgunluktan yazık. İleri yaş gebeliklerle ilgili yeni gelişmeler var mı? Tabii bakacağız, soracağız. Çünkü orada her konuda yenilikleri, yeni çalışmaları sunuyorlar. Bakalım neler olmuş. <clears throat> Davet ettim, birazdan katılır Gökalp Bey. İleri yaş gebelik. Sorunuz varsa ben çok iyiyim arkadaşlar. Böyle hele heyecanlı geliyor bana. Yeni güncel bilgi falan almak için bir şey yapınca çok heyecanlanıyorum yani. Bak laf ağzım karıştı. <laughs> Sizin kadar heyecanlıyım ben de. <clears throat> Evet. Gökalp Bey. Evet. Şu anda bir şeyin ortasında da olabilir.
Toplantının ortasında da olabilir ama. Evet.
Evet.
Merhaba.
Şimdi merhabalar.
Nasılsınız Gökalp Bey?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Şöyle ben size bir ortamı göstermek istiyorum öncelikle.
Ben tamam.
Yani sanırım bütün Avrupa'daki tüp bebek hocaları burada.
Doktorlar değil mi?
Evet, doktorlar.
Orası cadde gibi ve hepsi doktor.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani şu an tüp bebek herhalde kliniklerde bulamayabilirsiniz.
<laughs>
Her yer böyle dolu.
Evet, evet.
Ben şeyi çok, burada Embryo Glue biz de çok sıklıkla uyguluyoruz. Özellikle onun standının başındayım da Embryo Glue nasıl işe yaradığıyla ilgili burada bir video vardı.
Evet,
Ama şu an herhalde durdu. İşte böyle bir özel bir sıvının içerisinde embriyoları bekletiyoruz. Ve böylelikle ilk transfer ettiğimiz anda embriyo gördüğünüz gibi bakın hyaluronik asitten zengin bir sıvının içinde bekletiyoruz.
evet.
Şu embriyo, şu da annenin rahmi. Oraya böyle tutunmasını sağlıyor ilk başta.
Hı hı.
Ve böylelikle gebelik oranını arttırmış oluyor. Burada çok güzel bir video vardı Embryo Glue ile ilgili.
Çok güzel sunum yapmışlar.
Ben aynen sunum güzel olduğu için hemen size göstermek istedim.
Evet.
Bugün de notları aldım. Özellikle sabahki seansla ilgili yeni gelişmeler neler var diye. Şimdi Cansu Hanım'ın yanına gidiyorum.
Tamam.
Ve orada aldığım notlarla birlikte size bilgilendirmeye başlayacağım. Şimdi şöyle ortamı da görmüş olursunuz.
Tamam.
ESHRE'de neler oluyor.
Evet. Şimdi iki salonda toplantı arası anladığım kadarıyla millet standları geziyor.
Gördüğünüz şekilde evet, aynen. Şu an sadece şeyler var. Toplantı arasına girdik. Yemek arası daha doğrusu.
Ha evet, yemek arası doğru.
Gördüğünüz gibi yani özellikle de o saati planlamıştım.
Her milletten insan var orada.
Kesinlikle. Çok fazla şey var bu sene.
E,
Ürdün'den çok fazla hep görüyorum böyle. Jordan, Jordan yazıyor.
ya ne güzel.
Ürdünler hep buraya gelmiş. <laughs> Avrupa'dan çok var tabii ki. Bütün Avrupa burada. İngiltere'den, işte Belçika'dan. Türkiye'den geçen sene daha fazlaydı. Bu sene çok fazla göremedim. Cansu Hanım'ı görüyoruz. Bakın. Elinde çatallarla beni bekliyor. Evet Cansu.
<laughs>
WhatsApp'a ben notlar almıştım ya. Onu senin WhatsApp'ını açmam lazım ki ben onu şey yapayım. Planlayayım. Tamam. Şimdi ben kısa kısa notları aldım. Konuşacağımız şeyleri.
Teşekkürler.
Onu da WhatsApp'tan Cansu Hanım'a gönderdim. Eş zamanlı olarak ki hani toparlayalım diye. Yani konular aslında hep benzer konular. Dün konuşmuştuk zaten biliyorsunuz embriyo kalitesini arttırma grubunda.
Evet.
O şeyler burada da hep o soruların cevapları burada da sürekli araştırılıyor.
Ama bu arkadaşlarımız bilmiyor. Şimdi öbür arkadaşlara anlattık biraz, bir burada şey yaparsak çok seviniriz.
Evet, doğru. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi bugün sabahki konuşmalarda yenilikler neler var? Hatta burada da standı vardı onun. Artık biliyorsunuz iğne kullanmaktan insanlar bıkmaya başladı. Bu insülin iğnesi gibi iğnelerimiz var biliyorsunuz. Yumurta ya da yumurta çatlaması aynen artık onların yavaş yavaş hapları devreye giriyor.
Evet, evet. Karından yapılan. Aa, çok güzel.
Haplarıyla ilgili standlar da var. Yani muhtemelen birkaç yıla artık sadece hapla tedavi edebilmeye başlayabiliriz. Böylelikle tamam, pardon. Sen çekersin.
Tamam.
Tamam. Evet, Cansu Hanım çekecek. Ben de böyle yayına devam edeceğim.
Tamam.
Yeni iğneler ve yeni haplar var. Bu iğnelerin bazıları uzun etkili. Yani tek doz yapıyorsunuz mesela. Başka tekrar günlük iğne yapmanıza gerek kalmıyor. Sabahki seansta bu vardı. Biz normalde bir de yani yenilikler arasında özellikle yumurta rezervi az olan kadınlarda ya da kansere yakalanmış ve bir an önce yumurtasını toplatmak isteyen kadınlarda çok fazla adeti beklemiyorduk. Burada da yine benzer şekilde adeti beklemeksizin, adetten bağımsız olarak yumurtaların boyutuna bakarak, hormon değerlerine bakılarak illa adet görmeksizin tedaviye başlanabilir. Sesim güzel geliyor mu?
İyi, iyi. Şimdi şu anda iyi. İlk başta biraz yavaş geliyordu ama şu anda iyi.
Tamam. Böylelikle yine biz hani hastalarımıza hep şunu söylüyorduk. Adetinizin ikinci ya da üçüncü günü geleceksiniz. Tedaviye o zaman başlayacağız. Özellikle yumurta rezervi az olan kadınlarda, herkeste değil ama ve işte bir an önce kanser tedavisi başlamak zorunda olan gruplarda biz herhangi bir dönemde de tedaviye artık başlayabiliyoruz.
Evet.
İlle herhangi bir şeyi beklememize gerek yok tedavide. Dün bahsetmiştik yumurta kalitesini arttırma grubunda özellikle yumurtaların irili ufaklıysa mutlaka bunlara ön tedavi verilmesi gerektiğiyle ilgili. Burada da gene bununla ilgili bir toplantıda bir seans gerçekleştirildi. Ön tedavi olarak daha çok östrojen içerikli haplardan bahsedildi ki böylelikle yumurtalar eşit büyüklükte olursa daha fazla biz yumurta toplama şansımız olur. Daha fazla yumurta toplarsak da gebelik şansı arttıracak daha çok embriyomuz olmuş olur. O yüzden hemen tedaviye başlamıyoruz. Öncelikle önden bir ön tedaviyle yumurtaları eğer irili ufaklı olan kadınlar varsa ki biz buna asenkron yumurtalık diyoruz. Yani hepsi eşit büyüklükte olmayan yumurtalık diyoruz. Bu yumurtalıkların eşit büyüklükte olmasını sağlıyoruz. Bunun dışında nasıl kadınlar kendilerini önceden hazırlıyorlarsa erkeklerin de hazırlaması gerektiğini, özellikle erkekte kilonun sperm kalitesini ciddi anlamda olumsuz etkilediğiyle ilgili bir toplantıya katıldım. Yani yenilikler arasında bu var. Erkeklerin de sperm kalitesini arttırması ve daha kaliteli embriyo oluşturabilmemiz için kilo verilmesi tavsiye ediliyor. Yine yaşam şekli değişiklikleri arasında mutlaka sigara ve alkolün hem kadın hem erkeğin mutlaka en az 2 ay öncesinden tedaviye başlamadan önce hayatından çıkarılması gerektiğinden özellikle vurgulandı. Bunun dışında yumurta rezervi az olan grupta dün de bahsetmiştik. Biz testosteron içerikli haplar, jeller kullanıyoruz ki testosteron östrojen ham maddesi artı yumurta kalitesinde olumlu anlamda arttırıyor. Tabii ki yine beslenme takviyeleri olarak da koenzim Q10'i, glutatyonu, alfa lipoik asiti ve son zamanlarda nikotinamitin de önemli yer kapladığını dün embriyo geliştirme grubumuzda da bahsetmiştik. Bugün de canlı yayında takip eden izleyicilerimize de söyleyelim.
Evet.
Bunun dışında biz bir süre yumurtaların erken çatlamasını önlemek için setrotat ya da oksotat iğneleri bulamamıştık ve doğal olarak yumurtaları korumak için tarlusal dediğimiz hapla yumurtaları korumuştuk.
Evet.
Bunların acaba yumurtaya olumsuz etkisi var mı ile ilgili çalışmalar yine yeni ortaya çıktı. Çünkü biz zorunluluktan dolayı bu ilaçları kullanmıştık. Evet, artık tarlusalı da biz yumurtanın erken çatlamasını önlemek amaçlı kullanabiliriz. Bunların tedavi protokolleri biraz farklılaştırılmış yalnız. Yumurta sayısı az olanlarla yumurta sayısı çok olanlarda kullanım şekilleri biraz farklılaşmış. Birisinde birazcık daha erken başlanıyor, birisinde birazcık daha geç başlanıyor. Bunun dışında yumurtaları olgunlaştırmak için kullandığımız ovitrellerin yanında biz bazen gonapeptil ekliyorduk. Yani doğal trigger yapıyorduk. Yani ikili uyarma yöntemi yapıyorduk. Yine bunun yumurta kalitesini arttırdığıyla ilgili bir seansa katıldık. Gerçekten anlamlı olarak yumurta kalitesini arttırıyor. Yani ikili uyarma tedavisini öneriliyor. Biz de zaten kendi kliniğimizde bunu uyguluyorduk yıllardan beridir. Bir de çok, çok ilginç bir seansa katıldım. Yumurta sayısı az olan kadınlarda biz yumurtaları iğneyle birkaç defa yıkıyoruz.
Ha,
Biliyorsunuz yıkama işlemi gerçekleştiriyoruz. Kaç defa yıkamalıyız?
evet.
Kaç defadan sonra yumurtalar gelebilir? Yani bazen bir defa yıkıyorsun, iki defa yıkıyorsun, üç defa yıkıyorsun. Yani bunun bir sınırı var mı? Burada da toplantıda en az 3 kez yıkanması gerektiğini, 5'ten fazla yıkanmasının çok fazla fayda vermediğini, daha çok hekimlere yönelik bir seansta ama biz de bazen soruyorduk çünkü üzülüyorduk. Yumurtası bir ya da iki yumurtası olan hastamız oluyordu. 7-8 kez hatta bazen 10 kez yıkıyordunuz ama yumurta çıkmıyordu. Bunda sınırın 5 olduğunu, 5'ten daha fazla yıkamanın çok anlamlı olmadığı ile ilgili bir seansa katıldık.
Ay, yumurta yıkamayı ilk defa duyuyorum ben.
Ama yumurta şimdi şöyle gösterelim istiyorsanız şurada gel, birlikte yumurta toplama.
Evet, lütfen.
Bakın şurada.
Çocuklar duydunuz mu siz böyle bir şey?
Bakın şimdi şurada hanımefendi şimdi yumurtaları gösteriyor bize aslında.
Yumurtanın yıkandığını. Aman Allah'ım.
Burada yumurtaları içerisine biz iğneyle giriyoruz.
Hı,
Şimdi geçecek yumurtaya.
hı.
Bu yumurta toplama seansı şu anda. Burada hatta aktif olarak simülatör aracılığıyla stand kurmuşlar ve yumurtaları gördüğünüz gibi topluyorlar. Mesela 10 yumurtaya girmiş, 15 yumurtası varmış. Oradan 6 tanesinin yumurtasını toplayabilmiş hanımefendi. Canlı canlı şu anda yumurta toplama işlemi yapıyor aslında. Burada yumurtaları evet, burada yumurtaları yıkama solüsyonuyla iğneyle içerisine girip yumurtanın toplayabiliyoruz.
Aa,
Bakın şunlar yumurtalar, işte bu foliküllerin içine girip o yumurtaların yıkıyoruz.
hı hı.
Yıkadığımız zaman yumurtanın dolu çıkma şansını arttırıyoruz. Bunu biz rutin olarak her hasta uyguluyoruz ama kaç kez yumurta yıkanacağıyla ilgili net bilgi yoktu.
Çok ilginç.
Şimdi en az 3-5'e kadar da yumurtaların yıkanması tavsiye edilmekte.
Çok güzel.
Bizim yine en çok geçen sene de popülerdi. Bizim de kendi merkezimizde kullandığımız yapay zekadan da biraz bahsedeyim. Çünkü biz de aynı firmayla çalışıyoruz şu anda. Life Wish Mirror kullanıyoruz. Biliyorsunuz canlı yayında da size yapmıştık. Kendi kliniğimizin embriyolarını attıktan sonra hem embriyoların yapısını hem de embriyoların genetik yapısıyla ilgili bilgi vermiştik.
Evet, evet.
Burada da bu yaptığı çalışmadan dolayı 2022 yılında en iyi çalışma ödülü almış. RBM dediğimiz. Gördüğünüz gibi biz de bu da ödülü, kendilerinin ödülü.
Hmm, ne güzel.
Gerçekten hani iyi kaliteli bir firmayla çalıştığımızın bu da aslında kanıtı. Böylelikle yapay zeka kullandığımız zaman embriyoların dış görünüşleriyle kalitesi hakkında, tutumu oranı hakkında ve daha çok da genetiksel anlamda bir problem olup olmadığıyla hakkında bilgiler elde ediyoruz. Çok faydalı bilgiler elde ediyoruz ve böylelikle hangi embriyo transfer edeceğiz, hangi embriyoya genetik tanı yapacağımız hakkında bize yapay zeka yöntemi bilgi veriyor. Biz de zaten merkezimizde daha dünyada ilk çıktığından beridir. 2021 yılından itibaren kendi merkezimizde Life Wish Mirror'ı kullanıyoruz. Güvenli bir şekilde kullanıyoruz. Şimdi demosunu da açtılar zaten. Orada da izleyebileceğiz. Yapay zeka nasıl işe yarıyor? Gördüğünüz gibi yumurtayla spermi dölledik. Özellikle yumurta sayısı az olan ya da daha önce başarısız tüp bebek denemesi olmuş hastalarda hangi embriyoda ilk transferde gebeliği yakalayacağız? Hangi embriyolara havuzlayacağız? Bakın buraya embriyonun resmini koyuyoruz. Biz de size canlı yayında bunu yapmıştık kendi kliniğimizde.
Evet.
Embriyo resimlerini kısmından bir tanesini.
Biz neredeyse bir sene önce yaptık.
Ve kolay bir yöntem.
<laughs> Evet.
Evet. Ve böylelikle bize hangi hastanın hangi embriyosunu transfer edeceğimizi, hangi embriyosunu dondurabileceğimizi, hangi embriyosunda gebelik şansının kaç olduğunu. Mesela bakın birinci embriyosunda %70 gebelik olurken ikinci embriyosunda %96 gebelik oluyor ve embriyosunu gördüğünüz gibi oraya sayısını yazıyor. Hastanın yaşını, doğum tarihini yazıyor ve notlar alıyor. Bunu biz transfer edelim. Transfer ettiğimiz zaman %96 ihtimalle biz gebelik yakalayacağız diye de oraya bilgi notunu düşüyor ve hastamıza da biz bunu veriyoruz.
Evet.
Böylelikle gerçekten güvenilir bir yöntem kullanmış oluyoruz. Tabii dünyanın sayılı merkezleri kullanıyor bunu.
Yani bizim bir sene önce verdiğimiz şeyi şimdi daha yeni burada yayınlıyorlar.
Evet. Evet, aynen. Biz bunu geçen sene sizde canlı yayını yapmıştık yani.
Arkadaşlar Avrupa'da yayınlıyorlar. Biz çok önden gidiyoruz.
Siz ESHRE'den önde gidiyorsunuz. <laughs>
<laughs> Şimdi Gökalp Bey şey soracağım ben.
Tabii ki.
İleri yaş kadın yumurta kalitesiyle ilgili herhangi bir çalışma var mı? Bir de rahim inceliğiyle ilgili bir çalışma var mı acaba? Yeni bir çalışma diye soruyorlar.
Şimdi rahim inceliği ile ilgili ilginç bir seansa katıldım. Burada özellikle Türkiye'den de yayınlar var. Çok rahim inceliğinin ve takılmaması gerektiğini, eğer 3 çizgi görünümü olursa, rahimde böyle 3 tane çizgi oluyor. Eğer o çizgi görünümü varsa 5-6 milimetrelik rahimlerde bile gebelik yakalanabileceğini, ille 7 milimetre ve üzerine çıkmasına gerek kalmadığı ile ilgili bir seansa katıldım.
Evet.
Ama biz de kendi kliniğimizde 7 milimetre ve üzerine çıkmasını amaçlıyoruz. Çıkmasıyla ilgili işlemler uyguluyoruz. Yumurta kalitesi ve rahim inceliğiyle ilgili özellikle PRP seansı vardı. PRP'nin etkin olduğunu dün de zaten bahsetmiştik size. Yani etkin olarak şu an kullanabilecek yöntemler arasında olduğu ile ilgili. PRP dışında testosteron jeller ya da bizim sıklıkla kullandığımız dihidroepiandrosterone içeren haplar var. Yumurta kalitesini arttırmayla ilgili. Ve tabii ki beslenme olarak da özellikle yumurtanın mitokondri dediğimiz enerjisini sağlayan organellerin ihtiyacı olduğu koenzim Q10 dediğimiz ve alfa lipoik asit dediğimiz özellikle vitaminlerin mutlaka tedaviden öncesi başlanması gerektiği, en azından tedaviyle eş zamanlı olarak yüksek doz başlanması gerektiğinden vurgulandı. Biz de zaten hastalarımıza bu şekilde uyguluyoruz.
Evet. Çok çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Yani
Genetikle ilgili bir şey var mı diye soruyorlar. Hı.
genetik zaten genetik tanı tüp bebeği hastalarımıza 38 yaşından ileri kadınlarda, tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında veya annede ya da babada herhangi bir genetiksel problem varsa bir standart haline geldi.
Ses kesildi. Hı. Hı.
Biz de zaten
Ses kesildi Gökalp Bey.
şu an nasıl geliyor mu?
Bir daha tekrarlar mısınız? Son cümlenizi duyamadım.
38 yaşından ileri kadınlarda daha önce başarısız iki defa 5. gün embriyosu transferi yapılmasına rağmen gebelik oluşmamışsa ya da annede ya da babada genetiksel bir problem öyküsü varsa mutlaka genetik tanılı tüp bebek yapılması öneriliyor. Biz de zaten kendi kliniğimizde bunu uyguluyoruz.
Tamam, peki.
Evet, burada meslektaşlarımızı görüyoruz. Çok sevdiğim bir arkadaşım var Kıbrıs'tan, Murat Bey. Ona da bir merhaba derim ben. Merhaba, canlı yayın yapıyoruz bize. Çocuk İstiyorum Derneği Çiğder'le. Murat Hocam nasılsınız, iyi misiniz? Biz de iyiyiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın, sağ olun. Evet.
Tamam, peki. Tamam, o zaman söyleyecek başka bir şeyiniz yoksa yayın şey yapalım.
Yani bütün aslında çoğu şeyi de paylaşmış olduk. Tüm yenilikleri de. Ben de böyle başlıklar halinde takip edenlerin de anlayabileceği şekilde size WhatsApp'tan göndereyim istiyorsanız. Yayının altına onları tek tek ya da sayfanızda da tek tek kullanabilirsiniz.
Tabii tabii. Bu yayının altına onları yazarız.
Olur. Güzel bir yayın oldu. Geçen sene de benzerini yapmıştık.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bu sefer de böyle Cansu Hanım'la birlikte, geçen sene Cansu Hanım vardı ama o stand alanına giremiyordu.
Çok sağ olun. <laughs> Harika. Evet.
Milano'da daha güvenlik önlemleri daha fazlaydı. Bu sene burada çok fazla yok. O yüzden Cansu Hanım'ı da yanımda benle birlikte seansları izlemesi için yanıma alabildim. Dediğim gibi
Çok sağ olsun. <laughs>
burada en önemli şey kaliteli sperm ve kaliteli yumurta olması gerekiyor. Ve bunun için de biraz sabır gerekiyor. Sabır dışında da hastaları kişisel olarak değerlendirip gerekli tedavilerin yapılması gerekiyor. Ön tedavilerin yapılması gerekiyor. Ve en iyi kaliteli embriyoyu da artık biliyorsunuz teknolojinin bize verdiği imkanlar doğrultusunda seçmek düşüyor. Bunu da zaten merkezler yavaş yavaş kullanmaya başladı. Biz de zaten kendi merkezimizde uyguluyoruz. Buradan Kopenhag'dan size çok sevgi ve saygılar gönderiyorum.
Evet, Türkiye'den çok sevgi, selamlar.
ESHRE'den.
Çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi günler diliyorum. Siz de.
İyi günler.
Hoşça kalın arkadaşlar siz de.